Gaziantep şehrinin Oğuzeli kazasının Mülk köyünde doğdum ben. Barak derler bizim oralara. İşte çocukluğum köyde, Antep'te geçti. Lisede İstanbul'a geldik, taşındık. Okulu bırakmak zorunda kaldım. O arada da güreşe başladım. Çok kritik senelerdi o seneler. Liseler arası güreşle başladım ben spor hayatıma. Ama çok kısa bir zamanda da milli takıma kadar yükseldim. Hemen çabuk şey yaptım. Demek ki yetenekliydim sanırım. Milli takımlara, genç milli takıma, oradan da A milli takıma geçtim ve öylece sürdü. İlk şampiyonam Balkan Gençler Şampiyonası'ydı 1969 senesinde. Orada ilk defa milli mayoyu giydim gençlerde. Üçüncü oldum. O güzelliği, o şeyi de unutmam mümkün değil. 70 senesinde ilk defa Türkiye şampiyonu oldum büyüklerde. Benden önceki yani milli takımın as elemanlarını yendim orada. Tabii bu büyük bir aşama idi bir genç sporcu için. 70'in Dünya Şampiyonası'nda ilk defa büyüklerde milli takıma tekrar seçildim. Kazandım, hak kazandım yani. Ve Kanada'da Dünya Şampiyonası'na katıldım. Askerde büyük bir sakatlık geçirdim. O uzun zamanımı aldı. Bel sakatlığı. 73'te tekrar milli takımı yakaladım. 74'te Almanya'ya transfer oldum. 1975'in Avrupa Şampiyonası da benim bulunduğum şehirdeydi, Ludwigshafen'da. Tribünler hınca hınç Türklerle doluydu. Orada Türkiye'nin Grek-Romen'de tek madalyası oldum. Avrupa üçüncüsü oldum. Avrupa Şampiyonası'nı öyle geçirdikten sonra Dünya Şampiyonası gene 75'in. O zaman Sovyetler Birliği idi. Minsk şehrinde Dünya Şampiyonası'na katıldım. Orada da gene ülkenin, Türkiye'nin tek madalyasıydım.
Spor hayatım zorluklarla geçti ama ben hiç bıkmadım, hiç savaşmayı bırakmadım. Başarılı bir spor hayatım oldu ama elimden ittiğim şampiyonluklar oldu. Bunun dışında ama büyük bir birikim sağladım ve antrenörlük devresine geldiğim zaman da bunun çok faydasını gördüm. Ben sana bir kere gösterdim. Bunu hep söyledim. Kafa kola atıyorsun, kucağına böyle düşüyorsun. Ben sana diyorum ki kolu böyle. Antrenörlük çok sporculuktan daha zor. Şimdi bireysel bir spor yaptığınız zaman veyahut takım sporu çıkarsınız, en iyisini yapmaya uğraşırsınız. Yaparsınız, yapamazsınız. Bu şey değil, sizi ilgilendirir. Ama antrenörlük cephesine, yöneticilik cephesine geçtiğiniz zaman, tarafına geçtiğiniz zaman çok zor anlar yaşarsınız. Çünkü geniş bir grubu yönetmek durumundasınız. Eğer burada birikiminiz olmazsa, yaşamışlığınız olmazsa başarılı olma şansınız çok azdır. Ben de bu geçmişte bunları yaşadığım için bunları özümsemiş bir insan olarak antrenörlük hayatımda çok çok daha başarılı oldum.
Bu daha iyi değil mi? Gene biraz kalça çıkardın. Kalça çıkarmana gerek yok. Ayağın geride olsun. Sadece bas adamı. Bir daha.
Güreş sporu çok mert bir spordur. Birebir bireysel bir spor. Hem takım var, hem takım organizasyonu var. Bunun yanında bir de mindere çıktığınız zaman birebir bütün yeteneklerinizi, bütün gücünüzü, bütün yüreğinizi, beyninizi hepsini kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Bir daha hayata gelsem bir daha güreşçi olurdum, olurum. Ve çok çok daha başarılı olurum çünkü birikimlerim var. Tabii bunları da geriye götürmek şartıyla.